Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game Roblox oyunu oynayacağız. Ve ben Squid Game'in siz Squid Game'in ikinci sezonunu izlediniz mi arkadaşlar? Şahsen ben izledim ve çok beğendim. Çok güzel bir sezondu bence. Ve evet, benim şu an oyunda numaram ne peki? Bir bakmam lazım. 73. 73 numara hangi numaraydı hatırlamıyorum. Evet. Giriyorum o zaman. Arkadaşlar, siz Squid Game 2'yi izlediğinizde, ikinci sezonu izlediğinizde hangi karakteri en çok sevdiniz? Thanos'u mu? İlk ölen Mina Kan Minasu muydu neydi? Onu mu? 2 2 mi? 3 3 3'ü mü? Ya da başka karakterler varsa da yorumlara yazın arkadaşlar. Şahsen ben 222'ye bayıldım. Yani 222 karaktere bayıldım. Bence çok tatlı bir karakterdi. Bilmiyorum hamile olduğundan mı yoksa başka bir neden olduğundan mı ama ben işte o kız bana çok tatlı geldi. Arkadaşlar, oyun başladığında ben videoyu açacağım. O yüzden şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyun alanlarımıza geldik. Şimdi ben kendime yatak seçeceğim. Tabii ki de en güzel yatak benim olmalı. Düşünsene muhafız oluyormuşuz. Oyuncu olduk. Ben bu yatağı aldım arkadaşlar. Yatak benim. Gelenleri döverim. Squid Game'e hoş geldiniz. Hoş buldum. İnşallah. Aha, yeşil ışık, kırmızı ışık mı? Oynayalım. Güvende olacaksınız derken ne demek istiyorlar? Aa, burada itmek var. Allah kahretsin, kenarda durmalıyız. Arkadaşlar, birbirlerini itebiliyorsunuz. İnsanlardan uzak durmalıyım. O yüzden böyle kenarda duracağım. Evet. Çok fazla elenen kişi yok sanki. Var mı? Aha bak, şurada kenarlarda varmış, görmedim hiç. Daha zamanımız var. Rahat rahat ilerleyebiliriz. Bu arada bebek çok çirkin.
Ve geldik. Arkadaşlar bebeğe bakın. Ya. Ay bunun ayakları iğrenç kokuyor. Evet arkadaşlar şimdi bebeğin kafasına çıkabiliyor muyuz? Çok kişi çıkmış, ben de istiyorum. Ne düştüm. Aa, herkes geçti. Ne? Herkes geç. Ölenler oldu. Haydi devam edelim diyor. Herkesin geçtiği gibi gözüküyor dedi. Ben de bence ama öyle değildi. <gasps> Aa evet, bunu oynayalım. Evet, bu oyunu her zaman oynamak istemişimdir. Arkadaşlar Squid Game'de 2'deki bu oyunu biliyor musunuz? Adını unuttum ya. Neyse işte 5 tane oyun vardı. 5 taş falan oyunlardan bir tanesiydi. Ne yapacağız? Dutchie. Good. Evet tamam, devam ediyoruz. Ha, biz mi yapıyoruz, onlar mı yapıyor? Ben anlamadım. Kahretsin. <gasps> Arkadaşlar yapamayacağım. Yes. Arkadaşlar ben daha önce oyunu oynamamıştım. Kare, yuvarlak. Mor, pembe, sarı, yeşil, mavi. Mor, pembe, sarı. Dur. Heh, sarı, mavi mi? Ne? Ha böyleymiş. Ay tamam, çok kolaymış. Ben bunu yaparım. Yeşil, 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 mor. Yeşil, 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 mor. Yeşil, pembe, mor. Mavi, mor. Yeşil, pembe, mavi, mor. Mor. <gasps> Neydi? Yeşil. Ay tamam. Sarı, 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 mavi, pembe. Sarı, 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 mavi, pembe. Yes arkadaşlar ben daha önce oynamadığım için bilmiyorum.
Tak. Arkadaşlar bu nasıl yapılıyor? Böyle mi? Ha, böyleymiş. <laughs> Tamam, anladım. Çekilir misin? Bitirdim değil mi? Bitirdim. Evet arkadaşlar, bitirdim ya. Bu nasıl bir şeydi? Ben ilk başlarda anlamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. İlk defa oynuyordum. Bilmiyordum. Çok üzgünüm. Neyse ki geçtim. Oha, bakın Thanos'un şeyi. O zaman devam ediyoruz değil mi? Ay, elenenleri üzüldüm. Ya çok yazık. Evet, devam ediyoruz.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Anlamadım bu oyunu.
손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Neyse arkadaşlar, diğerlerini takip edersek bir yere geliriz ya. Ben ilk defa oynadığım için daha önce hiç bilmiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Bu oyun değil herhalde ama this game diyordu. Belki de şu an, muhtemelen şu an oyun alanına gidiyoruz diyorlar. Bu oyuncuların hiç dinlenme hakkı yok mu? Mesela ben şu an çok yoruldum. Değil mi arkadaşlar? Yani bizim de uyumamız lazım. Aynı dizideki gibi. Ha, parkur. Ay. Ben parkurda iyiyim neyse ki. Ben şu an herkesi takip ediyorum. Onlar nereye, ben oraya. İnşallah beni yanlış yere götürmüyorlardır. <gasps> Allah kahretsin. Arkadaşlar ben bu yere gelip bir tekrar geliyorum. Arkadaşlar inanamıyorum şimdi biz muhafız oldum. Arkadaşlar şimdi birazcık muhafız olarak oynayalım. Oyuncu olduk, şimdi muhafız olalım. Evet, tüfeğimiz var. Uş. Oyuncular çizgiye ileri geçin. Çizgiye geç. Hareket etmeyin. Yoksa vurarım sizi. Evet. Düzgün yürü. Yüzünü açabiliyor muyum böyle? Hareket etti yine gerizekalı. Arkadaşlar ben her yere atıyorum. Biri vuruldu. Geçin. Bak süreniz az kaldı. Geçelim size. Tüfek gerizekalı mıyım ben ya? Dur şunu geçtirmeyeceğim. Sırf arkadaşlar sırf gıcıklığına şunu geçtirmeyeceğim. Ha ha. Evet şimdi diğerleri bunu oynarken, bu oyunu oynarken ben izleyeceğim ve tak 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 tak. Ablacım sen niye kelsin? Ablacım git bari bir şapka tak, üşürsün ha, başın üşür. <laughs> Evet. Başlayın oyuncular. Evet, ihtiyacı olursa insanları Jesus. Allah'ım. Hadi yap da Jesus'unu gör Jesus.
Arkadaşlar normalde şu an oyun şeyi burada oluyor ya, o yüzden. Şimdi şurada gardiyan kalmadı. Ben nereye gidersem beni takip ediyorlar ya. Hadi yaparsınız. Zaman az kaldı. Yürüyün. Bitiş çizgisine bakalım ilk kim gelecek. Haydi çocuklar, haydi çocuklar, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi kardeşim. Haydi İrna, haydi İrna. Bu ne be? İrna Kapibara. Evet, çok güzel bir isim. Alkışlamak geldi elimden. Ve İrna Kapibara geçti. Woo! Aferin İrna Kapibara. <laughs> İsmine tüküreyim. Woo, woo, woo. Come on, come on, come on, come on. Sıradaki 76 saniye kaldı. 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66, 67. Ay benim sayısı oldu. Bu burada kaldı ha. One minute left. Adria cute. Çok cute musun Adria'cığım? Gerçekten ama. Birazcık da Robux'un olsaymış daha cute olurmuşsun. <laughs> Kucağa bak. Evet, Adria Cute de hala atmaya çalışıyor. Ve Adria Cute de son 7 saniyede geçti. Evet, şimdi geçemeyenleri vuracağız. Ben şurada bir durayım. Vurdum galiba. Aynen arkadaşlar, iki tane vurdum en azından.
Ben burada eğlenmiştim. Şimdi diğerlerini eğlendireceğiz. Çünkü ben eğlenemem sonuçta. Ben bir gardiyanım. O değil de galiba oyunculardan daha çok gardiyanlar var. Gardiyan uçtu. Olamaz. Oh no, gardiyanı öldürdüler. Gardi kardeş kalk. Oyuncuları takip edeyim de. Ben gitmeyeceğim. Niye böyle bir şey çıktı? Arkadaşlar kırmızı bir şey çıktı. Siz de görüyor musunuz? Niye heyecanlandım mı? Hı. Herhalde. Gitti şimdi mesela. Korkma kızım, bir şey olmaz. Ben muhafızım bir kere, ben ölmem. Ölmem ölmem hiçbir yere. Evet arkadaşlar, şu an merdivenlerden çıkıyoruz da bu merdivenler niye böyle yamuk yumuk görüyor musunuz? Bir de galiba tek düşen ben oldum. Muhafızlar tek kaldı muhtemelen. Eğer muhafızlar kazanırsa acaba <laughs> ne yaparlar? Uf. Acaba oyunculara mı yardım etsem ya? Ama nasıl yardım edeceğim tabii. Yavaş. Ha ha, gördünüz mü? Bir söylemiş orada. Şimdi ben burada bir tane delik vardı. O yüzden burada dikkatli yürümeliyim. Aynen, orada bir tane delik var. Hopla. Ay. Anam. Ben geçmesem bir şey olmuyor değil mi? Zaten ben gardiyanım ya. Burada ne boş. Evet.
O zamana kadar da ifadelerim çalışıyor mu? Benim çalışmıyor. 3 saniye kaldı. Hadi arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hayır, ben geçemedim. Şahsen ben geçemedim. Tüfek. Kim? Hadi bak, İran kapibara kalmış. İran'a kapibara kalmış. Allah kahretmesin, gitti beni geri zekalı. İyi geceler, tatlı rüyalar. Arkadaşlar, oyunun başında ben kendime bir tane yatak seçmiştim. Hatırlıyor musunuz? O yatağa gideceğim şimdi. Ben söylemeyi unuttum. Koruma iç. Oo, o zaman en güçlü hayatta kalsın diyor. Evet, bana dokunanın zaten. İrana kapibara geri zekalı ya bu. Yemin ederim muhafızla sataşıyor. Ben buna belki yardımcı olurum dedim. Allah'ın gerizekalısı. Arkadaşlar, muhafıza karşı oynamayı tercih etti. Kim sıkıyor bana? İrana kapibarayı öldüreceğim ben. Korkak kutuyoruz dışarıya oynayalım. Korkak kutuyoruz çık dışarıya oynayalım. Korkak. İşte. Ay arkadaşlar ya, o anlamda söylemedim ben. Faile. Gelmiş, çok güzel maşallah.
He, sıcak patates oynuyoruz. Eğer birisi patates alırsak hemen birisine vereceğiz gizlice. O yüzden ben gidip saklanacağım. <gasps> Patates. Aynen. Bu niye benim peşimde? Gardiyanlar oynayabiliyor mu ki? I will stop you. Don't come close to me. Nej, jag hade den inte. İşte şey diyor, umarım patates size gelmemiştir diyor. Ben almadım evet. Ay mingle, mingle dingle. Mingle mingle. Bu oyunu zaten bilmeyen de yani gitsin bir Squid Game'i izlesin. Ben şu Irana Capibara'ya çok gıcık oldum ya. İlk başlarda seviyordum ama sonradan bozdu. Ben bu atın üstüne bineceğim. Evet. Mingle dingle. Ben buraya şarkı da koyacağım.
둥글게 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 둥글게.
Gir gir gir. Two players, two players. Two players. Ha biz odaya <laughs> oyuncu olmadığımı unuttum. Jesus. Jesus, odaya yalnız giremezsin. Iriana Capybara nerede? Headshot. Bakın arkadaşlar, yerin altına gömdük. Tüm gardiyanlar uyarı, ne oldu? Kod kırmızı. <gasps> Kavga ediyorlarmış.
Evet arkadaşlar. Kod kırmızı verdiler. Oyuncu göremiyorum şu an. Kontrol odasını koruyun. Evet, oyuncu göremiyorum ben. Bu arada çok güzel bir gardiyan.
Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Seninle yan yana mı? Asla.
Şimdi düşünsenize vuruluyormuşum ya, öyle söylerken. Ay. İriana Kapibara geliyorum. İriana Kapibara'ya gidiyorum. Çıkayım şuradan. Çırpıntı. Ay gıcık oldum bu kıza ya. Evet, yapmaya devam edeyim. Çekil. Allah belanı versin. Ay arkadaşlar bu tur büyük ihtimal ben kamerayı açacağım çünkü artık uğraşamayacağım. Arkadaşlar ben Bir şey oldu da. Bilerek olmadı en azından. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Ve bu kadardı bugünlük. Daha fazla böyle Squid Game videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Soft Cupcakes kanalına sizleri seviyorum. Bye. Bye.